Özel o gerdanlıktan.
Bu lansman Karabeyler için çok çok önemli.
Yeni sezon başlayalı neredeyse bir ay olacak. Bir türlü Baran ve Dilan'ı artık eskisi gibi görmek istiyoruz ama göremiyoruz. İşler daha da kötüye gidiyor. Artık bu saatten sonra Baran'ın da sabrı kalmıyor. Ama arkadaşlar biraz daha sabredeceğiz maalesef ki. Senarist gerçekten çok uzattı bu konuyu, biliyorum. İzleyicilerden de çok tepkiler var. Baran Dilan olmasa bu diziyi zaten Baran Dilan'ın uyumu için izliyorum diyen çok kitle var arkadaşlar. Yani birçok izleyicimiz de hatta sıkıldı. Artık Baran ve Dilan'ı o eskisi gibi görmek istiyor. Artık Dilan'ın ağlamasından, Baran'ın üzülmesinden artık herkes sıkıldı arkadaşlar. Bir iki hafta daha sabredeceğiz. 2 haftaki sonraki bölümlerde artık her şeyin yavaş yavaş düzeldiğini göreceğiz arkadaşlar. Zaten 3 haftaki sonraki bölümlerde de Baran ve Dilan'ın Mardin'de sahneleri olacak. Mardin'e gidecekler arkadaşlar. Mardin'e gittikleri zaman zaten Baran ve Dilan'ı eskisi gibi göreceğiz. Bizleri Mardin'de de çok güzel sahneler, aşk dolu sahneler bekliyor olacak arkadaşlar. Yani biraz entrikadan, kaostan kurtulacağız Mardin'de en azından. Yeni sezonda yani kötü başladı dizi. Bunun izleyicilerin de çok tepkisi var. Dediğim gibi her şey birkaç hafta sonra yavaş yavaş düzelmeye başladığını göreceğiz. Artık Sabiha'nın tehditleri bir işe yaramayacak arkadaşlar. Sabiha'nın boş tehditleri artık bir işe yaramayacak. Dilan artık korkmayacak. Baran'la her şeyin üstesinden gelecekler arkadaşlar. Bu arada Sabiha karakterinin ise tehditleri artık işe yaramadıktan sonra Sabiha Dilan'a annesiyim diyecek arkadaşlar. Bu gerçeği Dilan'a söyleyecek. Bunu da şimdiden sizlere açıklayalım arkadaşlar. Bu dizimiz sakın bitmesin. Artık her şey eskisi gibi olsun. Baran Dilan mutlu olsun diyen arkadaşlar lütfen videomuzu beğenmeyi ve son dakika bilgilerinden kan çiçekleri hakkında haberdar olmak için lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın.